Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 18. bölümünün merakla beklenen fotoğraflarını getirdim arkadaşlar. Herkes çok merak ediyordu. 18. bölüm bomba gibi geliyor. Bakalım neler yaşanacak. Eda ve Serkan barışıyorlar mı? Tabii ki tüm dizi fanları 18. bölüm özetini de çok merak ediyor. Biraz sonra ise sizler için 18. bölüm özeti kanalımızda yayınlanacaktır arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Eda ve Serkan sevenler çok heyecanlı. Çarşamba akşamını iple çekiyorlar. Bizleri yine mükemmel bir bölüm bekliyor. Tabii ki sizler için kanalımızda sık sık kamera arkası görüntüler de paylaşılmakta. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.